Demokrat Parti Ordu İl Başkanı, Doktor Selçuk Yücesan, Eskipazar mevkiinde yapılan ve daha sonra yıkılan Botanik Park arazisinin atıl bırakılmasına tepki gösterdi. Başkan Yücesan, boş kalan arazinin inek ve koyunların otladığı yer olarak kaldığını belirterek harcanan paraya dikkat çekti.
Kıymetli vatandaşlarımız, bugün Botanik Park'tan bir canlı yayın yapalım istedik. Tabii Botanik Park diyoruz ama gördüğünüz arka taraftaki şu alanda parktan eser yok. Niye yok? Botanik Park olarak devletin, hazinenin yani milletin 17 milyonunu harcayıp yapılmış parkımız şehir hastanesi yapacağız diyerek yıkıldı. Ama ortada gördüğünüz gibi şehir hastanesi de yok. Mezbelelik bir alan olarak ineklerin yayıldığı, yazın koyunların yayıldığı ve fındık harmanı olarak kullanılan bir alan ortaya çıkmış oldu. Plansız, projesiz, programsız şehir hastanesi yapacağız diyerek yıktıkları ve heba ettikleri 17 milyon devletin, hazinenin, milletin parası. Maalesef bu plansızlıkla şehir hastanesini de sonradan üniversite hastanesine, üniversite arsası içerisine yapmaya karar verdiler. Madem oraya yapmaya karar verilecekti, bu plansızlıkla niye burayı yıktınız kardeşim? Devletin 17 milyonunu heba etmeye, harcamaya, israf etmeye, milletin parasını bu şekilde çarçur etmeye kimin hakkı var? Bunu buradan yöneticilerimize, yönetenlere sormak gerekiyor. Vatandaşımıza şikayet etmek gerekiyor. Boşuna yönetemiyorsunuz demiyoruz. Boşuna değildir. Yönetemiyorsunuz, o halde gideceksiniz.